Arkadaşlar merhaba. 14 Nisan 2023 şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Türk Hava Yolları ile ilgili geleceğe dönük değerlendirmeler başlığı altında güzel bilgiler içeren bir haber var. Bu haber KAP'ta paylaşıldı. Bunu sizlere aktaracağım. Burada özet bilgi ortaklığımızın 2023-2033 dönemi stratejisi ve hedefleri diye arkadaşlar. Haberde şunlar aktarılmış. Son 20 yılda kapasite, yolcu sayısı ve karlılıkta sektör ortalamasının üzerinde büyüme göstererek ülkemizin ekonomi ve istihdamına önemli katkılar sağlayan Türk Hava Yolları kuruluşunun 100. yılına ilişkin hedeflerini kamuoyuna duyurmaktan memnuniyet duymaktadır. Ortaklığımızın tüm paydaşları için yüksek değer üretecek şekilde 2033 vizyonu çerçevesinde belirlenen stratejik odakları aşağıda özetlenmiştir. Ortaklığımızın konsolide cirosunun 2033 yılında 50 milyar doları geçmesi, ortaklığımızın nakit üretme gücünü gösteren FAVKÖK marjının 2023-2033 döneminde %20-%25 aralığında olması, güçlü finansal yapımızın sürdürülebilirliği için verimliliğin artırılması, mali disiplinin bozulmadan devam ettirilmesi ve ilave gelir fırsatlarının yaratılması, 2033 yılında 140 milyar dolarlık katma değerin ülkemiz ekonomisine sunulması, 2023 yılı sonunda 435'e ulaşması beklenen uçak sayımızın 2033 yılında 800'ü aşması ve uçulan havalimanı sayısının 400'e ulaşması. Yani şu anki rakam 435, yani 2023 yılı sonunda 435'e ulaşması bekleniyor uçak sayısı. 10 yıl sonra neredeyse bunun iki katı 800'e aşması hedefleniyormuş arkadaşlar. Yolcu kapasitesinin yıllık ortalama %7 artarak 2023 yılına göre iki katına çıkması, 2023 yılında 85 milyonu geçmesi beklenen yolcu sayımızın 2033 yılında 170 milyonun üzerine çıkması, tüm iştiraklerimiz ile birlikte çalışan sayımızın 150 bine ulaşması, dünyanın en büyük hava kargo terminallerinden biri olan Smart East'in sunduğu imkanlardan faydalanarak taşınan kargonun 2023 yılına göre iki katına yükseltilmesi ve dünyanın ilk 3 kargo hava yolundan biri olunması, Anadolu Jet rekabet gücünü artıracak şekilde marka konumlandırılmasının, gelir kompozisyonunun ve maliyet yapısının yeniden kurgulanarak şirketleştirilmesi ve tamamı yeni nesilden oluşan 200 uçaklık filoya sahip olunması. Burada işte kabin içi dönüşümün tamamlanıp uçuş konforunun artırılması, Filomuzdaki yeni nesil uçak oranının artırılması, bunlar aktarılmış arkadaşlar. Şimdi bunlar hedefleniyor. İştirakleriyle birlikte 75 bin kişiye istihdam sağlayan Türk Hava Yolları eşsiz uçuş ağı, modern filosu, güçlü finansal performansıyla kuruluşunun 90. Cumhuriyetimizin de 100. yılında olduğu gibi önümüzdeki 10 yılda da sektörüne yön veren bir marka olarak bayrağımızı gururla dalgalandırmaya devam edecektir. Kamuoyuna duyurulur diye belirtilmiş. Yani şu anda 75 bin kişiye istihdam sağlıyor ve 10 yıl sonra hedef 150 bine çalışan sayısının ulaşması. Yani her şeyde hemen hemen iki kat arkadaşlar. Umarım bunları daha da iyi şekilde gerçekleştirirler. Türk Hava Yolları'nın geleceğe dönük değerlendirmeler ile ilgili bu haber KAP'ta paylaşılmıştı. Bunu sizlere aktarmak istedim. Cirosunu 2033 yılında 50 milyar doları geçmesi hedefleniyor. Bunu tekrardan size ifade edeyim arkadaşlar. Şirketlerle ilgili haberleri kanaldan takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.